Doğal ortamında bir Yasuo oldukça vahşi ve açgözlüdür. Kulelerin bile kanını akıtacak kadar keskin bir kılıçla doğan Yasuo'lar yalnızca skor için yaşar ve skor için ölürler. Hem rakip almasın hem de bizim takım almasın diye yasaklanan en yaygın şampiyondur. Yasuo'ların dikkatleri çok kolay dağılır. Peşinizde vahşi bir Yasuo olduğunda onu renkli bir çevrede oyalayıp kan dökebileceği bir ortamda yavaşça gözden kaybolmayı deneyin. Yasuo, kısa hafızasının da etkisiyle göremediği avına olan ilgisini hızla kaybedecektir. Köpek balıklarına benzer yapısal ve içgüdüsel oluşumlara sahip olan Yasuo hareket etmezse ölür. Pasifi olan avarenin yolu Yasuo hareket ediyor olduğu sürece, yani oyunun her saniyesinde kalkan oluşturur. Yasuo tam olarak nereye saplayacağına değil fakat neye saplayacağına odaklanır ve bu yüzden kritik hasarları diğer şampiyonlara göre daha az hasar verir ancak kritik vurma şansı çok daha fazladır. Kritik vurmaya çok hevesli olduğu için bol bol yapıyor ama çok becerikli değil özetle.
İnsanlar kılıcıma saplanıp duruyor.
Şimdi size League of Legends'ın kendi sitesinden Q yeteneği Çelik Fırtına'yı okumama izin verin. Aslında şampiyonumuza dair neredeyse her şeyi özetleyecek bu zaten. Beceri atışıyla gerçekleştirilen normal saldırı. Başarılı olan iki adet çelik fırtınadan sonra kullanılınca rakipleri havaya savuran bir hortum gönderir. İleri fırlayarak fiziksel hasar verir. Çelik fırtına normal saldırı muamelesi görür, kritik vuruş yapabilir, vuruş etkileri uygular, kitle kontrolüyle yarıda kesilebilir. Ayrıca bekleme süresiyle gerçekleştirme süresi saldırı hızıyla azalır. Atılırken gerçekleştirilirse çelik fırtına daire şeklinde vurur. Bu okuduğum yeteneğin bekleme süresi 1.3 saniyeye kadar azaltılabiliyor. Bir Yasuo hayatı tehlikede olduğunda çevresinde koruyucu bir rüzgar kalkanı oluşturur. Yasuo'lar av süreçlerinde bu kalkana son derece güvenirler fakat başarı oranı tehlikeli seviyelere ulaşabilir. Kalkanın ne kadar mantıklı uygulandığı Yasuo'nun panik seviyesiyle ters orantılıdır. Yasuo'nun doğasını en güzel anlatan yeteneği atılgan kılıç, Yasuo'nun hedefine atılarak hasar vermesini sağlar ve Yasuo ne kadar fazla atılırsa o kadar fazla hasar verir. Yasuo'ları ölüme götüren yol çoğu zaman budur. Kimin ölümü olduğu yine duruma bağlıdır. Yasuo havaya savrulmuş rakiplere son nefes yeteneğiyle ağlatan hasar verir. Kendisi düzenli olarak rakipleri havaya savurabilecek olsa da her zaman çevresindeki herkesin havaya savurabilecek şampiyonları almasını talep eder.
Hase! Asagi! Sul! Susario! Rüzgarımı hisset!
Yasuo'ların favori esprisi 2013 yılından beri Janna Corki'de havadalar. Neden onlara ulti atamıyoruz? <laughs> Dır. Çünkü havada duran ve havaya savrulmuş aynı şey değildir. Fırtınada kökünden kopmuş havada dönmekte olan bir ağaçla havada giden bir uçak aynı kondisyonda mı sence? Uçakların havaya savrulmuş olduğunu mu düşünüyorsun? İzlediğiniz için teşekkürler.